Vay canına, düşündüğümden fazla hediye almışım.
Buraya koyabilir miyim?
Evet, ben alırım. Teşekkür ederim.
Evet, belki de.
Olduğu yerden memnun olabilir.
Merhaba. Nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Bilmiyorum. Bu olabilir. O gerçekten çok komik. Her hafta bu videolardan çekiyor.
<laughs> İşte. Ah, çok komik. Bu çok tuhaf.
<laughs> Evet, ondan hoşlanıyorsun.
<laughs> Dur dur.
Anlamıyorum. Evet, geri gel.
Neden anlamıyorsun? Hem sarışın hem sevimli.
Anlayamıyorum. Hayır. Kaşları biraz...
Al, kapa çeneni, kaşlarım.
<laughs> Evet.
Anlamadığın tek şey bu mu?
Ama ben kaşlardan çok etkilenirim.
<laughs>
Biliyorsun. <laughs> Tamam.
Aman tanrım.
<laughs> Aa, bu çok komik.
Ah. <laughs> Ah, yaptığı şeyi gördün mü?
<laughs> Bunu nasıl yapıyor?
Bilmiyorum.
Sana izletmemin sebebi de bu zaten.
Ah, gerçekten daha iyice. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Ne? Sanırım yanlış arabaya bindiniz.